Özellikle perlitin tabii klasik ham madde olarak çok varlığımız var. Fakat e, bir maddeyi en kötü kullanım şekli yakarak yok etmektir, çöpe atmaktır. Son günlerde bor karbür üretildi. Tenmak tarafından, Bor Enstitüsü tarafından e, neredeyse on dolardan kırk bin dolara çıktı katma değeri. Dolayısıyla bu yükte hafif pahadar ürüne dönmemiz gerekiyor. Savunma sanayide çok iyiyiz, hep biliyoruz. Fakat malzemesinin yüzde yetmişini ithal ediyoruz. E, dolayısıyla bir tencere kulpunda bile baktığınız zaman içerisinde yüzde elli oranında odun talaşı, perlit tozu, mika tozu vardır. Çok görünmeyen bir hakikaten e, altın elmas diyebiliriz. Şu anda Pomza'da biliyorsunuz e, dünyada aşağı yukarı birinciyiz. on sekiz milyar metreküp pomza mevcut. yedi buçuk milyarı bizde. İhracat konusunda perlite göre biraz az düzeydeyiz. dokuz milyon metreküp e, şu anda üretim var pomzanın. E, ama pomzanın katma değeri konusunda biz birkaç çalışma el attık, yayın yaptık. Özellikle e, lityum ve sodyum pilleri şu anda üretiyoruz. Orada sepiolit e, ve perliti kullandı. Çok muazzam katyon, yani artı değer özellik sağladı pillere. E, gerçekten muazzam bir. Hatta cep telefonuna kullanma şansına da sahip yeni tezim bitti. Diğer çalışmamız Ytong'da genelde kum kullanıyor. Kum ağır malzeme.
Kum yerine yıkama ajanı agrege olarak şu anda perlit kullanıyoruz. Fabrikası kuruldu. E, Nevşehir'de de özellikle Pomza'da kullanılan e, ahşap raflar var. Onlar çabuk çürüyor. Onun yerine benim doktora tezim Japonya'da, Kyoto mezunuyum. E, oradaki pirinç kavuzundan odun talaşıyla kablo plastiğini karıştırıp raf malzemesi yaptık. Ve içerisine perlit de kattık. Aynı zamanda ve pomza kattık. Yani pomza, pirinç kavuzu, kablo plastik karıştıran bir malzeme ürettik. Yani bu da bir katma yüksek. Bunlar deck diyoruz, siding diyoruz. Havuz döşemeleri, kamelya üretiminde. İnşallah bunu arttırmamız gerekiyor. Özellikle uçak sanayinde biliyorsunuz alüminyum malzemede karbon fiber lif kullanıyor. Kağıt sanayinde kaolin var. Eğer olmazsa mürekkep emmeme özelliği var. Şu anda özellikle yeni bir kağıt sistemiyle çalışıyor Çinlerle. Türkiye'de hiç yok. Stone paper, taş kağıt. Yani odun, ağaç malzeme kullanılmayacak. yüzde seksen e, kalsiyum karbonat, mermer tozu, perlit, yüzde yirmi atık plastik veya P P, polipropilen, polietilen. E, dolayısıyla bu konulara çok meyil göstermemiz gerekiyor. Kendi çapımızda Ar-Ge'ler yapıyoruz.
Ve Plastik adına Sayın Ahmet Bora Kılıç ve Çevrikler adına Sayın Fevzi Çevrek'e teşekkür belgelerini ve plaketlerini Hüseyin Aktekin'in de sahneye teşriflerini arz ederim.
Hayatımızın sayısız alanına girmiş bulunmaktadır. Pomza ve perlit, inşaat, tarım, bahçecilik ve daha çok farklı alanda bunları üstün kılan özellikleri, vasıflara sahip çok yönlü malzeme olduğu hepimize malumdur. İlk bakışta düşük yoğunlukları, mükemmel yalıtım özellikleri, izolasyon özellikleri ve doğal bolluğu nedeniyle dünya çapında bilim adamlarının, mühendislerin ve yenilikçilerin ilgisini çekmiş bulunmaktadır. Geleneksel çimento içermeyen çevre dostu bağlayıcı malzeme üretimi kullanım alanlarından bir tanesi. Topraksız tarım teknolojileri özellikle su, domates üretiminde çok kullanılmaktadır. Hidrojen yakıt hücrelerinin veriminin artırılması, bu manada bizim pil yakıt e, kullanımında da kendi çalışmam var. Öğrencilerim onlarla çalışıyor. Çok muazzam iletim özelliklerini sağlamış bulunmaktayız. Yüksek performanslı kompozit malzemenin geliştirilmesi, özellikle M D F sunta üretimde bağlayıcı olarak katkı kullandık. Kendi çalışmamı kağıt üretiminde hakeza kullanıyoruz. Kendi malzeme mühendisi olmaması bile bayağı bir kullanıyoruz. Gerçekten muazzam sonuçlar elde ediyoruz. Bitkisel atıklardan kompost ve gübre üretimi, arıtma sistemlerinde ağır metallerin absorbe edilmesi gibi farklı potansiyel alanları mevcuttur.